Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu 3 ayda %55 arttı, işte büyük direnç geliyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Ayrıca Bone token veya Shiba almak istiyorsanız, açıklama kısmındaki linki tıklayarak, kredi veya banka kartı ile %10 komisyon indirimli Shiba veya Bone token alabilirsiniz. Shiba Inu, SHIB, 3 ayda %55 artış gösterdi ancak neredeyse 90.000 adresin 422 trilyon SHIB token satın aldığı 0,000016 dolar fiyat eşiğinde potansiyel bir satış duvarıyla karşı karşıya kalabilir. Önde gelen piyasa analistlerinden Ali Martinez, Shiba Inu hakkındaki son raporunda bu duruma dikkat çekti. Ali, X ile ilgili bir gönderide, piyasa istihbarat kaynağı IntoTheBlock'tan gelen verileri paylaştı ve SHIB'in birikim eğilimlerine göre karşılaşabileceği direnç ve destek seviyelerini detaylandırdı. Ali'ye göre Shiba Inu son 3 ayda %55 oranında hızla arttı. Grafiklerden elde edilen veriler bu açıklamayı doğruladı. Özellikle SHIB, 19 Ekim'de 0,0000661 dolara geriledi. Ancak Ali'nin açıklaması sırasında varlık %55,8'lik bir artışa işaret ederek 0,000030 dolara yükseldi. Her ne kadar Shiba Inu rapordan bu yana 0,00001 dolar eşiğinin altına düşse de, varlığın gerilemesi esas olarak piyasa genelinde devam eden çöküş tarafından tetiklendi. Çöküşe rağmen SHIB, kendinden emin bir şekilde 0,000009 dolarlık destek seviyesinin üzerinde kalmayı sürdürdü. Sonraki anahtar Shiba Inu direnci. Ancak bu müthiş desteğin ortasında Ali, Shiba Inu'nun yükseliş trendine devam etmesi durumunda karşılaşabileceği sert bir direnç alanına dikkat çekti. IntoTheBlock verilerine atıfta bulunan analist, 0,000016 dolarlık fiyat bölgesinde bir arz duvarı tespit etti. Veriler, 89.330 adresin bu fiyat seviyesinde 422,8 trilyon SHIB satın aldığını doğruluyor. Bu seviyedeki yoğun alım yoğunlaşması sonucunda sağlam bir satış duvarı oluştu. Özellikle Shiba Inu yükseliş trendini sürdürür ve bu fiyat seviyesine doğru hareket ederse, varlığı bu fiyattan satın alan yatırımcılar veya tüccarlar, yatırımları karlı veya başa baş noktalarına ulaştığından varlıklarını satabilirler. Bu satış yoğunlaşması, dijital varlık üzerinde satış baskısı arttıkça Shiba Inu'nun yükseliş trendi için bir tehdit oluşturabilir. Sonuç olarak SHIB, fiyat seviyesinde muazzam bir dirençle karşılaşabilir ve bu da yükseliş trendinin engellenmesine neden olabilir.
Raporlama sırasında 0,00001 doların altına düşen Shiba Inu'nun 0,000016 dolarlık barikata ulaşmadan önce kırılması gereken yeni direnç seviyeleri var. İlk direnç FIB ile aynı hizada 0,0000007 dolar seviyesinde bulunuyor. 0.618 bunu ihlal etmesi durumunda SHIB, 0,0000077 dolar ve 0,0000168 dolar direnç noktalarıyla karşılaşacak. Bu arada, kısa vadede Shiba Inu'nun bir sonraki piyasa canlanmasında momentumunu korumak için 0,000009 dolarlık desteği savunması gerekiyor. Şu anda 0,0000970 dolar seviyesinde işlem gören SHIB'in bir sonraki desteği 0,0000957 dolar seviyesinde bulunuyor. Bu noktanın aşılması, desteği 0,0000907 dolara getirecek ve bu da 0,000009 doların üzerindeki son savunma görevi görecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.